Tekrardan selamlar arkadaşlar. Fena aldım bu elde. Fena oynayacağım. Ee, karşımızda kim var? Bakamadım pek. Gusion, Kagura, Senjula, peki tamam. Bakalım oynamaya çalışacağız. Umarım bizim adımıza güzel bir oyun geçer. Öyle hatasız, keyifli bir oyun oynayabiliriz. Güzel şekilde kazanırız sonra inşallah. Hemen şöyle bir orman alacağım. Bu arada ben her, her zaman, yani her zaman değil de böyle çoğunlukla Red'den başlarım. Çünkü şimdi Blue'dan başlıyorsun, işte Akdeniz alıyorsun. Sonra Red'e gelince zaten buff'ın yarı süresi geçmiş oluyor. Sonra işte bir yere gank atacağım falan derken buff bitiyor maalesef. O yüzden ben kanka oraya girmeyeyim şimdi ben. Orayı salalım. Red'ini basarız onun. Şunu basalım ama bak. Şu orman amblemine girdik de biraz yavaş kesiyor yine. Tamam tamam bekle bekle. Ha, güzel çaldı onu. Beni bekle. Bir dakika bir dakika bir dakika. Geliyorum. Şunu bir kes. Güzel. Tamam bunu zorlamayacağım. Bir dakika şunu alalım önce. Sonra onu kesmeyi deneriz. Çok güzel. Tamam çık buradan. Güzel. Vallahi bizimki güzel darladı. Eline koluna sağlık kankam. Ben bir tur gidiyorum şimdi. Şu şeyim bir dolsun. Enerjim falan bir dolsun. Yedeniz alalım direkt. Bizimki altta solo kill mi yemiş? Evet, Alucard'ımız solo kill yemiş. Bir alta gidelim bakalım ne yapabileceğiz. Ultim yok. Şimdi Gus ya şuradadır ya da buradadır. Şimdi Turtle burada olduğu için belki buraya da yakın oynayabilir. Angela burada bu arada. Güzel. Bunu bir tur daha kestim. Turtle'a oynayabiliriz ama bu şey de. Dur bakayım bir. Ne haber? Güzel, bunu bir daha aldım ben. Şöyle çıksam. Hayır dur çıkamadım. Dur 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 dur. Tamam. Hayır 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 vurma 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 vurma. Dur. Enerjim yok, atamıyorum. Enerjim yoktu ya. Oğlum çok güzel tuttun da. Orası tamamlayacak biri yok ki. Güzel tamam onu kesti. Güzel stun. Güzel stun. Güzel tamam. Valla güzel tuttu da bizimki. Yani eğer orada ben olmuş olsaydım tam duvar dibiydi bir de. Çok güzel combo atardım orada. Neyse Gusion'u bir tur daha düşürmüş olduk. Gusion farmı ne kadar Gusion'un? Bayağı az. Hatta adam da ayakkabıyı alıyormuş sadece. Item alamamış. Canları mı alacaksın? Al.
覚悟を決めよう。いずれ死を待つだけなら可能性にかけた。
Alucard'cığım. Ölme. Lütfen.
Şimdi aslında bir turda üste gitmemiz lazım bizim çocuğa da.
勝てば生きる。
Pozisyon bakıyorum şu an. Nereye gidebilirim, ne yapabilirim diye. Adamlar siperlerini atıyor mu? Falan filan. Şuna...
どうも。
Hayır ya. Ult attı Angela. Dur çık. Tamam güzel. Angela ultisini aldım ama. Angela ulti.
大切なのは
Keser misiniz onu? Kesebilirler sanırım. Güzel tamam. Gusion. Gusion. Bizim A D C'ye tenada sıkıştırmışlar.
象的になってる場合じゃ。
Bir dakika. Güzel. Bizim A D C'ye de yardım ettik be. Tenada sıkıştırdılar bizim elemanı valla. Sen bir tane korkunç silah verir misin?
帰る場所がある。
Ee, darlıyorsun da dur bakayım yetişebileceğim mi? Buff'ı dışarı ettin.
何としてでも生きる。
Güzel, adam bir daha öldü. Adam ya buff alıyor ya alamıyor. Alırsa da ölüyor, öyle bir kral. Güzel. Öldün mü sen? Ölmedin, iyisin, iyisin. İyisin. Üfleyin o çocuğu, ölmesin. Güzel kaçtı. Şu buff'ı ben bir daha alayım hemen. Güzel, tamam. Toplan derken ona mı girelim? Dur ona ölme de bekle.
この世界
Yaklaşayım ben yine sana. Ona ölme. Ama girebiliriz. Kanka tutacağım mı? Bekleyeceğim be. Tutarsan gelirim. Neyse gel şunu alalım gel. Gel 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 buna gel. İyisin iyisin oğlum. Angel ult attı. Arkadaşlar şuna bir yardım etseniz. Eziyet çekiyorum. Geldim. Çok iyisin. Güzel. Güzel tuttu. Bir tur daha gidiyorum ben hemen. Şimdi bir tur üste gideceğim. Şöyle halatlarla vurup çıkacağım. Ultim yok zaten. Gusion da üstte. Bak, ultim yok. Güzel ama şeyini aldım. Bir tane ult aç. Bir dakika. Bir dakika. Ultin yok. Okey. Öldü. Güzel. Şeyi canaz olduğu için smite spamlayarak gittim. Hani smite'la en kötü base'ini bozarım. Hasar etmese bile yine keserdim.
世界に帰る場所がある。
Ufak tefek akıl oyunları. Ben geçemedim. Halatı yanlış yere attım.
Ee, bakalım orada bir şeyler oluyor da buff yok. Bir tane saldırı alsaydım keşke ya. Geldim. Ben halat atamadım, dur. Şimdi bir dakika. Şöyle bir bakalım bir üste. Tutturma tutamadım. Pozisyon arıyorum şu an. Böyle girebileceğim ya da bizimkilerin fight başlattıktan sonra tek atabileceğim birilerini arıyorum. O fisken var mı? Fisken yok. Güzel tuttu da. Halatlarla bir daha vuracaktım. Vuramadım. Neyse güzel, tamam. Bizimki güzel tuttu orada. Ee, onu da keserseniz tamam. Nice. Tertemiz.
なのは生き延びる。
Kill alalım da kimde kaldı çok da önemli değil. Kimsa Argus. Girelim mi? Gel. Ama vurun şunu ama. Tek başıma biraz eziyet çekiyorum. Smite'ım şu kadar var. Atmayayım smite. Neyse ulti alayım dur. Hatta dur base atmayayım. Ee, düz vuruşta şunu alırız. Oradan da şuna geçeriz. Zaten saldırı hızımız olduğu için hani çok da skill kullanmaya gerek yok. Fanny oynarken bu arada erkenden saldırı hızı alırsanız işinize gelir. Hani orman keserken falan çok yetenek kullanmazsınız. Hani olası fight durumunda enerjiniz daha yüksek olur. Aklınızda bulunsun. Ben bu el yapmadım ama unuttum. Normalde yapıyorum yani. Şu dikenli gülleyi alırım, sonra ben saldırı alırım her zaman. Güzel. Enerji yetmedi ya. Dönecektim şuradan. Minyona değdiği için halat. Ha bizimkine kestiler, dur.
この世界に帰る場所がある。この世界は残酷だ。
Geçemedim. Öldüm öldü güzel. O da öldü. Bekliyorum. Hayır ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Dur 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 dur. Üfle üfle üfle, bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Dur bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Alev atış falan yok değil mi? İnfazı var. Dur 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 dur. Tamam. Güzel. Biraz değişik bir yerde kaldık.
生き延びること。
Şimdi şöyle alta bir gitsek. Biri gelir mi oraya?
Split açacak kim var bunlarda? Paquito belki gelebilir.
今は感傷的に なってる場合じゃない。
Da neyse bizim şeyin farmını almayayım. Alucard'ın. O da kasılsın. Bizimkiler buff'ın küçüğünü almış. Şey, bizimkiler buff'ın büyüğünü almış, küçüğünü bırakmış. Karşı <laughs> adamın buff'ı da çıkmıyor.
うまくやろうとか考えなくていい。
Ya bir yerde şimdi bak Paquito pusarsa beni tekleyebilir bu arada. Yani itemları şu an tekleyebilecek seviyede. Bende de savunma yok. Ona girmek mantıklı mı şu an?
いずれ死を待つだけなら可能性にかけた 方がいい。
Hadi girelim bari. Koyduk sana. Umarım smite kaçırmam. Çok canım gitti.
殺せる。
Kim, kim kesti yukarıda? Dur bakayım mı?
私たちはまだ生き残ったわけじゃない。なんてしてでも生きる。
Oğlum çok vurdu la. Kes onu. İyisin. Kestiniz onu. Ultisi gelmemiştir sanırım. Güzel. Çok vurdu la. Adamın farmına bak.
この世界に帰る場所がある。
Adam çok kasılmış. Dur Serena geldim. Dur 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 bir şey yok. İyisin iyisin iyisin. Hayır ya. Ya. Of. Sattım. Çok kötü sattım hatta. Ya vurup çıkacaktım ben oradan. Tamam güzel oldu. Vurup çıkacaktım. Çok hasar yedim. Kim vurdu bana? Paquito vurmuş. Ölmedi la. Dur onu ölme de şey Selena. <laughs> Minyon öldü adam.
私はもう諦めない。
Hemen ver buff'ımı bana. Ya bu kostüm biraz yavaş geliyor bana. Bununla girdim de. Cidden bu kostüm bana yavaş geliyor. Sadece hani ben mi öyle düşünüyorum bilmiyorum. Bu kostüm bana çok yavaş geliyor ama. Yani bir aspirant,
私の特技は
bir can kurtaran falan değil yani. Onlar çok hızlı çünkü.
覚悟を決めよう。
Ya hayır atamadım.
決めよう。何が
Oo! Güzel. Kanka güzel tuttun. Ölmeyeyim tekrar. Allah aşkına ölmeyeyim. Allah aşkına. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Dur, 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 dur. Tamam, güzel. Güzel tuttu bizimki. Orada valla random ulti attım artık. Kime denk gelirse diye sağladım ultiyi.
次は注意し、覚悟を決めよう。
Güzel. Temiz oyun. Başka ihtimal olamaz. Takım iyi oynadı. Ellerine kollarına sağlık hepsinin. Hasarımıza falan bakalım. yüzde yirmi beş. L S'den sonra da en çok biz vurmuşuz. Takım savaşlarında yüzde elli üçünü varmış. Oğlum ben kuleye kırk altı vurmuşum. Niye ben yüzde sıfır gözüküyorum? Vurdum ben kuleye. Niye yüzde sıfırım? Bari sıfır virgül bir falan olsaydım. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.